Yüsra.
Efendim?
Anam! Gördün mü manken?
Gördüm.
Yüsra sen mi yapıyorsun? Bakma arkada bir şey var. Çık şöyle. Çık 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 çık. Arkadaşlar bugün mankenlerin olduğu korku dolu bir eve gireceğiz. Küçük kardeşlerimizi şöyle alalım. Bu birazcık gerilimli bir oyun olacak. otuz bin.
T L para toplamamız lazım.
Yüsra ne bulursan topluyorsun, tamam mı? Hırsızlık kötü bir şey ama burada sadece bir oyun oynayacağız. Evi ara ve fenerini yak. Yüsra.
Fenerim nerede?
Yüsra da dev gibi. Yüsra bak böyle mankenler var. Önüne saçma sapan atabilir. Korkma. Çekmeceyi açıyorsun canım. Feneri açıyorsun böyle. O ışığı tutuyor mu? Tamam tutuyor. Şimdi bakalım bu oda açılıyor mu? Açılmıyor. Paraları toplayacaksın. Malzemeleri toplayacaksın. Şunları alalım ya. Canım. Oh kaç para? dokuz yüz yirmi altı dolar mı? Oba. Yüsra E'ye basılı tut topla. Kimi arıyor kızım? Telefonda birini mi aradı?
Yok.
Kızım burada kimseyi arama. Burada bizi kimse yardım edemez.
Baba bak yakınlaştırabiliyorum ben.
Zaten aha oğlum bu ne böyle ya? Her yer manken dolu. Ver bakayım şunu. Oh indir bakayım kaç para? Yüsra ben iki bin üç yüz dolar para buldum kızım.
Aa, nereden buldun?
Bak bunları topluyorum. Paraları yere niye saçıyorsun? Toparla şu paraları. Oh parayı aldım. Yerde de para var. Şunu da al.
Baba ben de para alacağım.
Kızım al, gözünü seveyim, beni engelleme. Ben şunu bir alabilir miyim? Beni bu bırak. Al, yerdeki para senin de olsun.
Baba çekil. Çekil onu alacağım.
Bak ben, şurada da paralar var, burada da. Şu an dört bin beş bin altı yüz T L diyelim biz buna, dolar demeyelim. Şunu da al, altı bin altı yüz.
Hı.
yedi bin sekiz yüz, sekiz bin. Çekmecedekileri al.
Baba zıplama yok mu?
Oğlum burada ne olmuş ya? Burada bir masa kurulmuş ve millet burada yemek yemeye çalışmış. Bu kapı açılıyor mu?
Baba bende zıplama yok, sende zıplama var mı?
Oyunda zıplama yok kızım. Oyunda asla zıplayamazsın. Seni kandırmıyorum bir tanem. Seni niye kandırayım? Bu kapılar kapalı. Yüsra'ya bak, dev gibi. <laughs> Aldı mı paraları? Bu kapı açılıyor, tamam.
Sen de dev gibisin.
Bu kapı açılıyor. Gir bakayım içeri. Tamam, buraya yaptık. Şimdi burası açılıyor mu? Aha bura açıldı. Yeni bir oda buldum. Gel.
Neredesin?
Gel yanaş yanıma gel. Bak buradayım. Paraları topla hemen. Çıkalım bu evden.
Sen alma, ben alacağım.
Kızım beni niye ittiriyorsun? Sıkıştırdım. Şimdi başka yerde merdivene çıkış yapabilir. Oğlum ne oldu? Şurada bir şey. Şurada bir not var. Şu notu bir okuyabilir miyim? Yüsra.
Efendim?
Anam! Manken ne oldu etrafım?
Ben yakından bakabiliyorum baba bak.
Ben de bakabiliyorum da sen gördün mü manken?
Gördüm.
Yüsra sen mi yapıyorsun?
Yok yok.
Kızım şamdanı niye almadın? Şunu alacaksın ya. Bu ne şamdan, bu ne bu? Değişik bir şey ya. Al kızım on sekiz bin. otuza az kaldı. Hemen çıkacağız bu evden ya. Hemen çıkacağız, hemen çıkacağız. Hiçbir şey yok. Yüsra kapıyı yüzüme niye kapatıyorsun kızım? Gir içeri, sıkış tepiş.
Tuvalet.
Aa, anahtar. Anahtar al.
Arkada bir şey var. Bakma. Bakma, arkada bir şey var. Çık şöyle. Çık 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 çık. Çık dışarı, çık dışarı çık. Çık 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 çık. Arkana bakma, çık. Anahtarı aldığımız. Anahtarı sen mi aldın?
Ben almadım. Aldım aldım.
Anahtar üzerinde kızım işte. Anahtarı almışsın işte. Ne konuşuyorsun? Ah, aç kapıyı. Ana mutfak, mankenler gene buralarda. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yemek mi hazırlıyorsunuz patronlarınıza? Aç bakayım, yerler açıldı. Buraya gelmiştik. Ana bu kadın nereden çıktı?
Hangi kadın?
Allah'ım yarabbim, değişik değişik şeyler çıkmış ya.
Yakından bakalım.
Çekmeceler mekmeceler. Yüsra burada da bir şeyler toplayıp kızım çıkacağız buradan, tamam mı? Aç çekmeceyi boş. Aç çekmeceyi boş.
Yemek kaynıyor.
Aç çekmeceyi boş.
Işıklar kapandı.
Aç çekmeceyi boş. Anam yemek yapıyorlar. Oğlum ne yapıyorsunuz orada? Domates çorbası. <laughs> Çorba çok değişik. Duvarda bir yazı yazıyor. Ne yazıyor orada? Seni görmüyoruz. Senden haber alamıyoruz. Yarısının nerede olduğunu bile bilmiyoruz. O kaçıyor ve sen odanda kilitli kalıyorsun. Neden buradan kaçmayı bırak ve hastaneye git diyor.
Hmm.
Neler söylüyorsun? Beni takip eder misin? Beni takip et, gel.
Neredesin? Neredesin?
Şöyle gel. Şu abla bir yerden geldi ama. Abla merhaba. Hareket yapma. Açılıyor mu? Açılmıyor. Nereden çıkacağız şimdi buradan? Bu evin çıkışı nerede? Şu kapılardan birinin açılması lazım. Şurası açılıyor mu? Burası açılmıyor.
Hı.
Şurası açılıyor mu? Burası açılmıyor. Bazı şeyleri yapmadan açılmıyor mu acaba? Şurası açılıyor mu?
Bilmem ki.
Burası açılmıyor.
Bende anahtar var, olabilir belki.
Aha, kolye buldum mankenin koynunda. <laughs>
Aa, bana bakıyordu.
Yüsra! Sana baktı. Oğlum kapıyı açın artık, çıkalım şuradan. Aç kapı. Kapıyı bak sen açacakmışsın, helal olsun. Gir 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 gir. İtiş kakış kaçıyoruz. Sağdan başlayalım önce kızım. Odaları gezelim iyice bir. Tamam, başka? Başka ne var? Yüsra, yirmi bin lira bulduk. Daha doldurmamız lazım. Oğlum ne oluyor ya? Bu nereden çıktı?
Evet.
Manken attı benim önüme. Saçma sapan işlere bulaşmayın arkadaşlar ya. Manken atma yukarıdan. Kapı açıldı tam. Oğlum kim geliyor arkadan? Şu bana niye bakıyor?
Aa baba da bize bak.
Elime sopa verseler seni yere yığardım, biliyor musun?
Git ya. Deli.
Başka bir şey var mı?
Gel baba bak. Gel bak.
Gir bakayım. Ana şeye girdik.
Gel bebeğimiz oda.
Mahzene girdik. Yüsra anahtar buldum. Tamam, beni affettim. Seni affediyorum.
Baba bak para buldum.
Anahtar aldım. Toparla kızım. Aha kapı açıldı. Oo, diğer odaya çıktık. Şimdi burası. Oğlum bu ne ya? Evin her yerinde mankenler dolu.
Anahtar.
Arkadaşlar videoyu beğenmeden çıkmayın.
Babam nottan çıktım.
Beni takip et. Beni takip et. Benden ayrılma, tamam mı?
Ben paraları aldım.
Money money.
Benden ayrılma, tamam mı?
Senin kaç paran var?
Bakayım şurası. Aha, aa, bu ne?
Aa.
Burayı nereden açacağız?
Al bunları.
Aa, bunları alabiliyormuşuz.
Al al.
Aba, tamam, bu iş bitti arkadaşım. otuzu burada gördük. Vişne sularını indiriyoruz cebe. Oh, gel bakayım oraya. Hadi bakalım, indir indir indir.
Al.
yirmi sekiz. otuz yap. Hayır, ucunda kaldık. Burası. Abo, ben inmeyeceğim aşağı.
Gel gel gel.
Ben inmiyorum arka. Anahtar buldum.
Al.
Anahtar aldım. Yüsra dur kızım, otuz yapma. Aşağı inmek istemiyorum şu an. Ee, önümde çekiyor.
Ya al, belki orada otuz yaparız.
Bir dakika, şuralarda bakabilir miyim? Bir saniye. Aa, buldum. Para otuz. otuz. otuz yap. Oğlum ne yaptın önüme? <laughs> Saçma sapan mankenler atıyorsun. Aa, bu ne?
Ne ne?
Bu ne oğlum? Bu değişik pil gibi bir şey. Ya çekil oğlum önümden ya.
Şeye ihtiyacım yok diyor.
Mankeni de her yere sokuşturuyor. otuz yapamadık parayı ama olsun, yapacağız illaki. Neyse, burada bir şey kalmadığına göre aşağı doğru inelim be.
Evet, aşağı inelim, orada otuz yap.
Hadi bir inelim bakalım aşağıda bizi neler bekliyormuş. Merak ediyor musun? Ev ara ve otuz bin T L çal.
Ediyor. Bak kapat var.
Kapatma. Kapatma, geri çıkamayız bak ha. Niye kapatıyorsun kızım? Saçma sapan işler yapma, gel buraya.
Gel.
Feneri açar mısın kardeşim? Fenerin kendine ayrı yok. Nereye tuttuğu belli değil. Tut bakayım şuralara. Oğlum bu ne ya? Garip garip şeyler oluyor burada. Şurada alacak bir şeyler yok mu?
Aa.
Aa bak. Yatak odası resmi işaret ediyor. Yatak odasında bir tane resim varmış. Oraya gidecekmişiz. Tamam, gideceğiz. Başka.
Bakalım ya.
Aa, para buldum. otuz yaptı.
Ben de istiyorum.
otuz yaptı.
Ben de istiyorum.
Hayır ya, yirmi dokuzda kaldı ya. Aha, lambayı bile alabiliyormuş.
Ben.
Hayır, lambayı alamıyormuş.
Sen, ben kaçım?
Bir şey oluyor. Sen Yüsra aynıyız kızım, takım oyunu yapıyorsun. Abi lan Yüsra sen mi yapıyorsun?
Yo.
Yapma kızım. Burası. Aa. Bu tuş. Burada bir şey olacak herhalde ha.
Tuş değil ki.
Gel yukarı çıkalım. Parayı toparlayamadık. Resmin arkasında bir şey varmış Yüsra. Yatak odasında resmin arkasında bir şey varmış.
Gel gel gel.
Yürü bakayım Yusra'ya bak, dev gibi oyunda. <laughs> Çık yukarı kızım. Korkmuyorsun değil mi? Açar mısın Yüsra? Hiç aklı çalışmıyor kızım. Böyle yerde bura kapatılır mı?
Çıktım.
Arkamızdan bir şey gelse ne olacak? Bizi parça parça yiyecek ya.
Ey!
Korkuyorum zaten ya. Hadi gidelim.
Seni yakından görebiliyorum.
Almadığımız bir şeyler kalmış.
Baba seni yakından görebiliyorum.
Neyse, yatak odasına gidiyoruz. Yatak odası nerede? Arkadaşlar yatın aşağıya. Herkes uyuyor. Yatak odası nerede? Şurası mı yatak odası? Kapı. Ah, yatak odasını bulduk. Oba Yüsra indir kızım. Geri gel kızım.
Geldim.
Heh, böyle oyna bebeğim. Aynen.
Neredesin ya?
Şunları toplayalım. Yüsra otuz az kaldı. otuz işte bu.
otuz yaptım.
otuz. Gözümüz doyuyor mu? Doymuyor.
otuzu geçtik mi?
E otuz oldu, ne oldu?
otuzu geçtik.
otuzu geçtik. otuz üçe gittik. otuz üç oldu.
Şşt. O neydi ya?
Tövbe tövbe.
Oğlum birini arasana, para çıktı çekmeceden şans eseri. Abi dokuz yüz on biri arayın. Biz hırsızlık yaptık polis. Sen neye bakıyorsun ya? Polisi arayın, biz, bizi kurtarsınlar buradan. Vallahi para, her şey para önemli değil bak. Dünya para topladık.
Çirkin.
Aa, bunun arkasını gösteriyor bakayım. Aha!
Aa!
Hoba!
Hoba.
Bir sürü anahtar lazımmış. Anahtar sende mi?
Yok, bende anahtar yok.
Anahtar nerede?
Senin anahtarın vardı ya.
Elektrik panelini aktif etmemiz lazımmış. Gel benimle gel. Benim takip et.
Neredesin?
Buradayım Yüsra. Yürüyemiyor ya. Allah'ım yarabbim. iki metre adım atarak gidiyor. Yüsra e, şalteri açmamız lazımmış kızım. Bu zorlu bir görev.
Şalter yok ki.
Nasıl şalter yok ya? Hey! Şşt, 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 şşt. Ne oldu? İki yoktun sen orada. <laughs>
Ne oldu ki?
Boş ver sen orayı görme. Ne oldu ki diyor. <laughs> E sen videodan izle o zaman.
İzlerim ki videoda.
Yüsra şalter varmış kızım şurada. Oğlum bu ne karanlık böyle burada bak. Şurada şalter. Bu ne be? Oğlum adam manken yapıyor orada. Sen hasta mısın arkadaşım? Manken niye yapar ki bir insan? Aç bakayım şunu.
Neredesin?
Ayda Yüsra. Şey lazım. E, şalter. Yüsra bir anda niye çıkıyorsun kızım? iki metre boyun oldu oyundan o. Manken abla merhaba.
Bizden önce ya.
<laughs> Tipe bak hele. Yüsra gel arkamdan kızım. Yukarıda pil vardı, o pili alacağız, şeye takacağız.
Adam bizi niye görmedi?
Hı?
Adam bizi niye görmedi?
Kızım eskilerden bir yer gösterdi, anladın mı? Adamın yaptığı şeylerden. Adam manken yapıyormuş bodrum katta.
Ne?
Eve de döşemiş. Adam hırsızlar girmesin diye herhalde eve. Sigort sen nereden çıkıyorsun abla ya?
Pilav.
Allah Allah ya. Devamlı manken koyuyorlar önüme. Sen neredesin? Beni takip et kızım. E, evet. O iki metre atıyor. Yarım yarım santim gidiyor. Evet. Sigortayı takacağız şimdi. Bakalım ne olacak. Sigortalar kapandı. Sigortalar açılsın da bir kendimize gelelim ya.
Hadi ya.
Allah'ım yarabbim, her yer karanlık. Şu sigortayı tak bakayım şuraya canım. Tamam. Çok güzel.
Baba yakında korkunç olacak mı?
Tamam. Bilmiyorum, bakacağım. Manken git çıktı gene. Anahtarı bul diyor. Ayvayı yedik. Anahtar nerede? Bir şey diyeceğim. Yüsra.
Hı?
Anahtar nerede? Elinde mi? Oğlum elinde olsaydı anahtar ya. Şurası.
Yo, ben de geleceğim.
Aa! Açıldı. Ben sana ne dedim bak burası. Geldin mi? Gel canım bakalım. Herhalde evden çıkıyoruz. Anahtarı bul diyor. Anahtarı bul diyor. Anahtarı nereden bulacağız? Oğlum ilerliyoruz şimdi.
Hiçbir şey görmüyorum ya.
Hiçbir şey görmüyorum. Fenerin nerede?
Fener var.
Açsan feneri. Ha, o kadar gösteriyor kızım. Hadi bakalım şimdi nereden gideceğiz? Şu elini çek kızım ben. Sen ne diyorsun? Yapma. Yapma. Nereden geliyor? Abi Yüsra ben sağdan gittim kızım. Nerede olduğum beni ilgilendirmiyor. Şu an ben kendimi kurtarma derdindeyim kızım.
Yüsra arkadan gel. Beni takip et. Beni takip et. Çıkmaz sokak. Sağdan gideceğiz. Sağdan gideceğiz. Sağdan gideceğiz. Sağdan gideceğiz. Sağdan gideceğiz. Sağdan sağdan sağdan. Huhu! <laughs> Anam! Kızımın peşini bırak. <laughs> Ha ben aldım onu. Tamam ben aldım. Yüsra beni takip etmen lazım kızım. Birbirimizden ayrılmamamız gerekiyor. Şu sağdan gideyim bakayım nereye gideceğiz. Yusra'nın peşine. Oho, Yusra'nın arkasında şu anda. Nereden gideceğiz? Sağa gidiyor, sola gidiyor. Burası çıkmaz. Büyük ihtimalle çıkmaz. Gittin mi? Yakaladı mı seni?
Yakaladı.
Eyvahlar olsun. Peşime geliyor şu an. Allah'ım arkamda geliyor. Sen öldün mü?
Evet.
Yusra'yı kaybettik arkadaşlar. Ben tek başıma devam edeceğim şimdi. Burası da büyük ihtimalle çıkmaz sokak. Çıkan bir sokak yok mu kardeşim? Burası çıkmaz olmasın. Neredeyim? Çıkmaz. Hayır. Yapma çıkmaz yapma çıkmaz yapma. Çıkart bunu. Çıkmaz oldu mu?
Fenerim bozulmuş benim.
Nereden gideceğim ya? Senin fenerin çalışmıyor mu? Manken bir şey gösteriyor.
Ne gösteriyor?
Manken bize bir şey gösteriyor.
Buraya bakıyor.
Bu tarafa bakıyor. O zaman bu tarafa dönelim. Tamam çok güzel. Sağdan gitmeyeceğim.
Işıkları takip et bence.
Soldan gideceğim. Adam adam ee diyor ya. Yanlış geldik ya. Gene aynı yere girdim ben şu an. Değil mi?
Hı hı.
Şu an gene aynı yere girdim. Bu ne biçim bir oyun? Aha. Çıktık mı? Çıktık. Çıktık. Küçük yaratık. Biz gidiyoruz. Bir daha sürünmesini görmek istiyorum. Bir daha gelsin mi? Gideyim mi? Çıkıyorum. Çıkıyorum Yüsra.
Kaç.
Geldi mi? Gelmedi.
Kaç.
Çıkıyorum. Çıktım. Seni de çıkarttı mı?
Yok.
Ana Yüsra kaldı. Ana! Zengin olmasan bile kaçmanın bir yolunu buldun. En azından yaşıyorsun. Paraları aldık ama. <laughs> Neyse. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Videoyu mutlaka videoyu mutlaka neyle kalalım?
Beğenelim. Beğenelim. Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kafan nerede kızım? Eğ bakayım kafanı. İşte Yüsra da burada.
Bay bay.
<laughs>